Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında Gelir İdaresi Başkanlığı sorumlu kuruluş. Yani bu işi yapacak Gelir İdaresi Başkanlığı arkadaşlar. Ama Gelir İdaresi Başkanlığı son videosunda ne diyor? Döviz çağrısı yaparken vergi mükellefi olmayanlar, vatandaş olmayanlar, ne demek vergi mükellefi olmayan Türkiye'de? Yani adresi yurt dışında olan gurbetçiler bunun içinde. Vatandaş olmayanlar da yabancılar dövizini, altınını getirsin, Türk bankalarına yatırsın diyor. Böyle bir video hazırlamış. Bu videoyu az sonra sunacağım size. Bu ne demek arkadaşlar? Herkese kapısı açık. Paranın kayıtlı para olması önemli değil. Bunu yapan Gelir İdaresi Başkanlığı bu senenin otuz Eylül'ünde otomatik bilgi paylaşımı yapabilir mi? Arkadaşlar, bence erteleme olur. Niye olur erteleme? Çünkü böyle bir çağrı yaptıktan sonra millet parasını getirip bankalara otuz Haziran tarihine kadar yatıracak. Ondan sonra yıl sonunda otuz bir Aralık iki bin yirmi birde bankalardan bu bilgileri toplayacaksın. O kişiler yabancı olur veya gurbetçi Türk vatandaşı da olur. O, o kişilerin bulunduğu ülkelere göndereceksin bu verileri. Arkadaşlar, bu olacak iş değil. Önce bir çağrısına bakalım mı, nasıl çağrı yapmış? Buyurun.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Evet arkadaşlar, bu çağrıyı gördükten sonra ne düşünebilirsiniz? Yani bu Gelir İdaresi Başkanlığı şimdi otuz Eylül iki bin yirmi birde Türkiye'deki hesaplardaki paraları, yani yabancıların veya gurbetçilerin bulunduğu e, hesaplarındaki paraları onların bulunduğu ülkelere iletecek değil mi? Öyle bir plan var. Çünkü Avrupa topluluğu da sıkıştırmış. Mayıs ayı sonuna kadar işte süre vermiş. Ondan sonra seni gri listedesin sen, seni kara listeye alırım demiş. Şimdi bu çağrıyı yapan Gelir İdaresi Başkanlığı ne diyor?
Vatandaşlık istemiyor. Vergi mükellefi olmanız gerekmiyor Türkiye'de. Vergi mükellefi olmamak ne demek? Almanya'daki bir gurbetçi Almanya'da yaşıyor. Adresi orada. Türkiye'de vergi mükellefi değil. Ama o parasını getirsin Türkiye diyor. Burada kayıt mayıtlı para aramıyorlar. Çünkü Cumhurbaşkanımızın yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi tarihli çağrısında kaynağın hesabını sormayacağız diyor. otuz Haziran'a kadar süre var arkadaşlar. otuz Haziran'a kadar getirip paranızı Türkiye'ye yatıracaksınız bankalara. Ondan sonra Gelir İdaresi Başkanlığı otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde bu bankalardaki bilgileri alacak, sizin bulunduğunuz ülkelere bildirecek. Mantıklı mı? Değil. Yani ben buradan yola çıkarak son bu bir haftadır bu gelişme var. Videoları devam paylaşıyorum sizle. Arkadaşlar Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu videosundan sonra bu aynı Gelir İdaresi Başkanlığı bu sene paylaşım zor yapar. Evet arkadaşlar. Her zaman sizlere dediğimde devlet vatandaşına tuzak kurmaz veya başkasına kurmaz. Eğer burada getirip bankaya paranızı yatırırsanız sizi bu Gelir İdaresi Başkanlığı bulunduğunuz ülke bildirirse size tuzak oluyor. Veya her kimse yabancıya da. Çünkü yabancılar getiriyor. İşte İranlı, Iraklı'nın parası var. Veya Somali'nin var. Veya işte başka ülkelerde Alman'ın var Türkiye'de hesabında diyelim para. Yani veyahut işte Finlilerin bile varmış orada. E, yabancılarla evli Türklerin, e, Türkler öldüğü zaman Türk vatandaşları, onların eşleri Türkiye'den emeklilik maaşı alıyor. O da sorun. Onların ülkelerindeki böyle sorular bana geldi. E, Gelir İdaresi Başkanlığı buradan gelecek. Bunların hesaplarındaki bilgileri bulunduğu ülkelere gönderecek. Ha, bunlar ne yapmışlar? Düşünmemişler ki ya böyle bir şey olur. E, normalde bildirmeleri lazım kendi ülkelerinde. Çoğu yapmamış. Bu işte yeni ortaya çıktı. Şimdi de diyorsun dövizini mövizini getir. Yine yatır bankaya varlık barışı. Ki bu varlık barışı çağrı, çağrışımı çok zaman yapılmış arkadaşlar. iki bin on birde bu anlaşmaya imza yap, atmışlar ama ondan sonra bu bağış, getirin getirin diye çok çağrı yapılmış. iki bin on yedide biliyorsun meclisten geçmiş bu kanun olarak e, anlaşmayı orada kanunlaştırmışlar. Dört parti imza atmış. Ondan sonra da gurbetçi bilgilendirilmemiş. Şimdi arkadaşlar buradan erteleme büyük bir ihtimalle olur diyorum ben. Gelişmelerden sizlere haberdar edeceğim. Ee, sizi ümitsizliğe kaptırmaya çalışanlara da inanmayınız. Çünkü hep e, bozgunculuk yapıyorlardı. Ha, paylaştı, paylaştı, paylaşılacak, paylaşılacak ama şöyle oldu, böyle oldu. Hep e, Avrupa'daki genelde televizyon kanalları, bir değil arkadaşlar birden fazla. İnternetten te- televizyon kanalı kurup oradan yayın yapanlar. Yani WhatsApp numarası e, televizyonda görüyorsunuz, altta gördüğünüz zaman kaçın arkadaşlar o programdan. Birine sizi yönlendirmeye çalışıyorsa. E, ben sizi böyle bilgilendiriyorum. Benim bilgilerim sağlam. Gelir İdaresi Başkanlığı videosu açık ve seçik olarak yine dövizi getirin diye çağrı yapıyor. Bundan sonra da getirip bu vatandaşı veyahut yabancını onun ülkesine bildirdiğin zaman bu arkadaşlar yani hiçbir şey yere sığmaz. Bundan sonra ne olur bilmiyorum ama siz benim bu videomu paylaşın.
Dediğim gibi kanalıma, YouTube kanalıma abone olup zili tıklayınız. Bu iş bittikten sonra da çıkabilirsiniz. Çünkü ben sizlere hep bilgili, e, öyle bilgileri veriyorum ki belgeli hepsi arkadaşlar. Diğer videolarımda izleyiniz. Kafanıza e, ne soru varsa orada cevapladım. En son tüm sorulara da cevap verdim. Gene e, yorum kısmına yazın veyahut bana e, gönderin internet üzerinden. Facebook linkimi de koyuyorum e, bu videonun yazılı kısmına. Oradan da tıklayıp Facebook'tan da gönderebilirsiniz bana mesaj. Ben herkese genelde cevap veriyorum. Sizlere de cevap veririm. Bu işten inşallah az hasarla kurtulursunuz. Ama şu anda erteleme kararını gayri resmi veya gayri resmi olarak bekleyiniz, işlem yapmayınız. Ama şu gidişat son bu videodan sonra ne gözüküyor? Türkiye bu senede paylaşım yapmaz. O şundan da emin olun, Avrupa topluluğu şu bu zorlasa bile Türkiye büyük devlet. Bunda iyi bir planla gidilirse burada Türkiye'yi fazla gene sıkıştırmazlar, zaman verirler. iki bin yirmi ikiye sarkar bu. iki bin yirmi ikide seçim meçim olursa erken seçim, bu arkadaşlar iki bin yirmi üçe gider benim Yakup'un görüşüne göre, şu andaki benim görüşüme göre. Evet arkadaşlar, sizlerle paylaştığım bu bilgileri herkesten paylaşıyorum. Yukarı doğru da iletiyorum. İnşallah bu işte fazla mağdur olmadan bu işten atlatırsınız. Ee, sakın sakın ha şu e, e, kapkaççılara para kaptırmayınız. Biliyorsunuz benim bilgilendirmelerimden sonra bunlar basbayağı rahatsız olmuşlar. Yani Allah belanı versin Yakup şarkısı söyleyip duruyorlarmış. Arkadaşlar alıyoruz haberlerini. Reytingleri düştü. E millet zaten otomatik olarak bunu da burada belgeli her şeyi görünce ne yapıyor? Onlara tepki gösteriyor. Arkadaşlar videolarım, eski videolarımda seyrediniz. Herhangi bir sorunuz olursa yine bana bildiriniz. Ben sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu videosundan sonra bu Gelir İdaresi Başkanlığı eğer gurbetçiyi Norveç ve Letonya'ya yaptığı gibi diğer ülkelerde de bildirirse arkadaşlar çok büyük bir e, devletin e, kurumlar arasındaki yanlış gözüküyor. Yani burada Gelir İdaresi Başkanlığı'nda bir bölüm böyle yayın yapıyor, öbür bölüm bildirecekse burada Cumhurbaşkanımızın emrinde, Hazine ve Maliye Bakanı'nın emrinde onlar işe el atmaları lazım. Lütfi Elvan'a da bunu Maliye Bakanımız şu anda Hazine ve Maliye Bakanımıza ben bu e, bilgileri de bu hafta ileteceğim. Arkadaşlar hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.